Merhaba arkadaşlar. Bugün canınız sıkılınca dinleyebileceğiniz müzikler. Birisi bu arkadaşlar. Sesini açalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da böyle. Bir de arkadaşlar bu var. O az önceki müziğin adı da bu arkadaşlar. Bu. Bunun adı da Roblox Musicis Video Spor T bilmem ne. Bu da böyle arkadaşlar, ben bunu çok seviyorum. Dan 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 dan. Bu hangisinde pizza var diyor. Bunda var. Var arkadaşlar. Evet, oh yeah. Baba üç kişi bunda var demiş. Ne oluyor? Neyse boşver. Bu neymiş? Gibi iki. Ay. Neyse arkadaşlar. Vallahi billahi çok güzel bu müzikler. Daratota daratota geldi yine. Böyle bir şey yok. Böyle bir müzik yok. Bir de arkadaşlar. Bir de bu da böyle arkadaşlar. Bir de bu var arkadaşlar. Bu da, bunun adı da arkadaşlar, bunun adı da omuzuma yükler doldu arkadaşlar. Omuzuma yükler doldu yazın. Aratın. Buradaki buradaki fotoğrafın aynısı gelmese de ona tıklayın. Bununla beraber aynı müzik olacak arkadaşlar. Şöyle. Bu da böyle arkadaşlar. Evet. Bir de arkadaşlar şey var. Onu da size göstereyim. Bu var. Bir de arkadaşlar ama bu çok uzun, bir saatlik. Yani bir de arkadaşlar şey de var. Dur şurada ne var bakalım. Bakalım. Bir de arkadaşlar şuradan bakayım, aradım bir tane daha var. Bir de bunu da dinleyebiliriz arkadaşlar. Aslan müzikleri yazdığınızda bu da çıkıyor arkadaşlar.
Bir de başka da ne vardı? Bir de bu vardı. Yok. Bir de bu da var arkadaşlar. Bu. Yok ya da bunlar pek de güzel değil arkadaşlar. Bakın. Bu da güzel arkadaşlar. Ya da yok. Arkadaşlar ben sizin için böyle güzel, böyle ilham veren müzikler seçiyorum. Şimdi bundan bakalım arkadaşlar. Başka ne var aldığından bir tane vereceğim. O da güzel ama o da kısa. Neyse arkadaşlar birkaç dakika. O da bu muydu? Yok. Arkadaşlar bunu da size göstereyim. Bu da böyle. Şöyle sesini açalım. Arkadaşlar ben Mersin'e gidince bunu dinliyordum. Bu arada ben Mersin'e de gitmiştim arkadaşlar. Yani arkadaşlar böyle ben durmam yani, her yere giderim. Yani yazın kopuyorum yani. Evet. Bu da böyle arkadaşlar. Bir tane daha vardı ya. O nerede ki? Bir tane daha vardı. Nerede? O. Heh, bir de göstereceğim bir tane daha vardı. Bunu da göstermiş miydim? Yok. Bir de bu var arkadaşlar. Bu da çok güzel bir müzik. Görmekteyim diyor. Ama gerçi bu İngilizce. Arkadaşlar bu arada bu Fred'in şarkısıydı değil mi? Sen bunu kız seslendirmiş değil mi? Evet. Sözleri falan aynı yani Freddy ile. Sadece kız seslendirmiş. Arkadaşlar bu, arkadaşlar bu arada psikolojiniz bozulunca bunları da izleyebilirsiniz. Yani bayağı komikler gerçekten. Yani veya aman psikolojiniz bozulunca değil de can sıkılınca müzik dinlemek istemiyorsanız da bunları da izleyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir kanal. Hmm, vallahi bayağı güzel ha. Arkadaşlar bu arada bir dahaki videomda da Enes Batur'u izleyeceğiz. Gerçekten hayranıyım Enes Batur'un, yani hayranıyım ben de Enes Batur'un. Batur'a hayranım yani. Enes Batur'a. Dan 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 dan. Le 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 le. Oh yeah. Arkadaşlar bu arada Fred demiş. Kendi bir de Fred'in şarkısı deriz. Deriz onun orijinali daha da güzel.
Güzel arkadaşlar. Arkadaşlar o da çok güzel. Hadi bakalım. Çok güzeldi değil mi arkadaşlar? Birazcık böyle bir izleyin. Bu kısa diye izletiyorum. Bunun ismi de bayağı gitmişiz. Bunun ismi de bu arkadaşlar. Oha, robota bak. Oha oha, altı üstü böyle bir oyuncak ya, nasıl yaptı lan bunu, ben bile şaşırdım. Neyse olsun, çizgi zaten. Aynen çizgi film. Aman bari animasyon çizgi filmde böyle çizgi film mi olur? Aa, oğlan ayvayı yedi. Aa, robotu aldı. Çocuk ayvayı yedi vallahi. Bir de böyle güzel bir sondan bitiyor. Hadi yani orası değil de ve e, sonunda da güzel bir müzik var gerçekten. Şimdi Freddy'nin orijinal şarkısını açacağız arkadaşlar. Onu herkes beğenecektir. Tabi bulabilirsem yani, o orijinali ya. Bir de ona bir bakalım. Şarkının orijinalini buldum. Bakın az önce şarkıyla aynı söz bakın. Bakın. Benziyor mu arkadaşlar? Benziyor mu sizce? Bakın. Bakın gördünüz mü? Ben size demiştim bu Freddy'nin orijinal şarkısı diye. Bakın. Görüyor musunuz? Aynı yapmışlar yani. Sadece kız seslendirmiş, anladınız mı arkadaşlar? Sadece kız seslendirmiş onu. Yani ortada bir fark yok yani. Sadece kız seslendirmiş arkadaşlar. Bir de böyle son bir tane daha bir şarkı göstereceğim arkadaşlar. Eee, em, şuraya tıkladık arkadaşlar. Em, gidelim şuradan. Bir tane daha benim göstereceğim vardı. Bu da güzel arkadaşlar. Nerede ki o? Hmm. Ee, em, em, em. Abuzettin kıllı bacak. Abuzettin kıl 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 kıl. Yok arkadaşlar maalesef. Yeter arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu kadardı. Hepinize görüşürüz ve bay bay.